Merhaba arkadaşlar, çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şimdi bu çalışmamızda ne yapacağız? Kullanıcı yorumları üzerine konuşmaya başlayacağız. Şimdi öncelikle senaryomuzu bir kuralım. Burada kullanıcılar uygulamamıza giriş yapabildikten sonra yorumlar yazabilecekler. Ve burada görmüş olduğunuz kullanıcı yorumları buraya düşecek. Aynı zamanda kullanıcılar başka kullanıcıların yaptığı yorumları bu şekilde upvote'da verebilecekler. Şimdi ilk olarak ne yapmamız gerekir bizim? İlk olarak bu yorumları yazacağımız veri tabanımızda collection oluşturmamız gerekir. Yorumlarla ilgili collection'lar olacak ki sonra bunları ne yapalım? MongoDB'de dokümanlar şeklinde yorumlarımızı yerleştirebiliriz, değil mi? Hatta şuradan veri tabanına girdiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi şu bizim veri tabanımız, bizim burada halen comment şeklinde bir collection'ımız yok gördüğünüz üzere. Dönelim kodumuza. Bunun için ilk ne yapacağız? Backend tarafında ilgili model dosyasını oluşturacağız, değil mi? Frontend işlerine girmeden önce burada model dosyasını oluşturalım. Şimdi yorumlarla ilgili model dosyasını oluşturmadan önce şuraya bir kitaplarla ilgili oluşturduğumuz modeli bir açıyorum. Şimdi bizim burada kitaplarla ilgili bilgilerimiz var. Şimdi biz şu şekilde ilgili, şu şekilde ilerleyebiliriz, değil mi? Senaryo düzeyinde nasıl bir model oluşturacağımızı konuşuyorum şimdi. Ben gelirim buraya mesela comments diye bir tane alan oluştururum. Hatta onu göstereyim. Şurayı bir yere kopyalamıştım ben. Şimdi şu burayı alıyorum. Bunu sileceğiz arkadaşlar. O nedenle böyle kopyala yapıştır yapıyorum. Comments diye bir alan oluşturdum. Ve burada dikkat ederseniz ne var? Comments'in içerisinde hem yorum içeriğinin olduğu bir bilgi var, hem de kim tarafından yüklendiğine, hangi kullanıcı tarafından yüklendiğine dair bir alan var burada. Şimdi bu şekilde kullanmak mantıklı geliyor, değil mi? Bize ne gerekir yorum olarak? Yorumu hakkında, yorumun hangi kitaba yapıldığı ve kim tarafından yapıldığı, değil mi? Bizim açımızdan önemli olan temel bu iki bilgiye ulaşmaya çalışıyoruz. Yorumun kendisi, üç bilgi oldu pardon. Yorumun kendisi, kim tarafından yazıldığı ve hangi kitap için, hangi içerik için yazıldığı. Ve bu şekilde biz yapı oluşturursak böylelikle ne yaparız? Hem yorumun kendisine, içeriği ve kim tarafından oluşturulduğuna, hem de zaten buradaki kitap bilgimiz ne var? Elimizde var zaten, bu şekilde kullanabiliriz şeklinde düşünebiliyoruz, değil mi? Ve şu şekilde de düşünelim. Bizim gibi uygulamanın küçük bir uygulama olacağı, işte teorik olarak da binlerce insan tarafından kullanılmayacağını düşünürsek bu yapı çalışır. Ancak ben bu yapıyı kullanmayacağım. Çünkü bu yapıda bir kere şöyle bir sorunlar var. Örneğin Ben yarın öbür gün buradaki yorumlar hakkında farklı bir bilgi istedim diyelim. İşte bu yorumlara başka kullanıcıların da yorum yapması gibi veya şimdi aklıma gelmeyen ek özellikler koymak istediğimizi düşünelim. Ne olacak? Bizim tek bir modelimiz, dikkat ederseniz, kendi içerisinde büyümeye başlayacak. Bu bir. İkincisi, şöyle bir senaryo düşünelim. Diyelim ki bir kitap hakkında yüzlerce yorum yapıldığını düşünelim. Ne yapacak? Bu model yardımıyla oluşturulan dokümanın boyutu büyüyecek. Tamam, MongoDB'de sanırım on altı megabayta kadar doküman boyutları, yani şurada görmüş olduğunuz, hemen onu da göstereyim. Şurada doküman derken şuradan bahsediyorum. Doküman boyutları sanırım on altı megabayta kadar destekleniyor ama teorik olarak bu bir sorun değil mi? Çünkü bizim yorumlarımız nerede olacak? Book Collection'ın içerisindeki, şuradaki Books Collection'ın içerisindeki şurada görmüş olduğunuz doküman içerisinde olacak. Ve daha da önemlisi, her bir yorum yapıldığını düşünelim. Her bir yorum yapıldığında ne olacak? Bu ilgili dokümanın tamamını biz güncellemek durumunda kalacağız. Örneğin burada kitap isminde bir değişiklik olmayacak. Kitabın yazarında bir değişiklik olmayacak. Eğer ben şuralara bir yere yorumları bunun içerisinde gördüğüm zaman, gömdüğümde, yorumda yeni bir yorum eklendiğinde ne yapacağız? Biz buradaki collection'ın tamamını güncellemek durumunda kalacağız değil mi? O nedenle ben ne yapmayacağım arkadaşlar? Ben böyle bir yapı kullanmayacağım. Ve aynı zamanda şimdi aklıma geldi. Dikkat ederseniz yorumlar yine burada değil mi? Ve biz her yorum olduğunda ne yapıyoruz? Buradaki dokümanı güncelliyoruz. E peki aynı anda birden daha fazla yorum yapılırsa kullanıcı tarafında, dediğim gibi bu bizim uygulamamızda sorun yok gibi görünüyor ama bu neye yol açabilir? Contention issue'ya yol açabilir arkadaşlar. Ne dedim? Contention issue. Şuraya yazalım. Neymiş bu, açıklayayım sizlere. Bu genel olarak arkadaşlar yazılım biliminde şuna denk geliyor. Ortak olarak kullanılan bir kaynaktaki veri çakışmasına denk geliyor. Farklı kullanıcılar tarafından bir kitaba aynı anda yorumlar yapıldığında güncellenecek olan collection sırasında problemler çıkabilir. Tamam. Ne dedik? Bunu kullanmayacağız dedik değil mi? Şimdi bunu şöyle bir geriye alalım. Bunu kullanmayacağız. Kontrol Z ile gelince yazdım. Contention issue silindi tabii ki. Tamam. Şimdi burada comments'i ne yapmış olduk? Silmiş olduk. Ben burada şöyle bir bakış açısıyla ilerleyeceğim. Ayrıyeten comment nokta J S şeklinde ayrı bir model oluşturacağım. Ve bana yorumla ilgili gereken bilgileri bu ayrı modelde kullanacağım. İlgili kitap ve kullanıcı bilgilerini ise referanslar sayesinde ulaşacağım. Referanslar ile ulaşmaya çalışacağım. Ne diyelim? Şimdi şunu bir olduğu gibi kopyalıyorum. Geliyorum bakın şurada models'ın içerisinde comment nokta J S şeklinde ayrı bir model dosyamı oluşturdum. Kontrol V ile yapıştırıyorum.
Şurada şimdilik içeriğin tamamını şöyle siliyorum. Bakın. Sonracığıma şuradaki book'ları hepsini Ctrl D ile bir seçtim şöyle. Ve bunları neye çeviriyorum? Comment'e çeviriyorum. Sonracığıma tabii şurayı, şuradaki C'yi, şuradaki C'yi ve son olarak şuradaki C'yi ne yapalım? Büyük harfe çevirdik. Tamam. Şimdi bana ne bilgilerine ihtiyacım var? Öncelikli olarak içeriğe, yani yorumun kendisine ihtiyacım var, değil mi? Bunun için content diye bir alan oluşturuyorum. Type olarak ne olacak burası? Type olarak string olacak ve yine buraya ne diyorum? Required true diyorum. Artık burada öncesinde konuştuğumuz validation vesaire şu bu konular hakkında konuşmayacağım. İstediğiniz kısıtlamaları buraya ekleyebilirsiniz. İkinci olarak bana lazım olan şey ne? Yorum yapılan kitap. Yani benim burada kitap bilgisine ihtiyacım var. O nedenle book şeklinde bir alan daha oluşturabiliyorum. Type ne olacak bu kez? Ben burada ne vereceğim aslında? Burada görmüş olduğunuz book skemasına referans vereceğim, değil mi? O nedenle geliyorum type olarak mongoose nokta schema nokta types ve object I D diyorum buna. Referansı ne? Referansı benim book modelim, değil mi? Şöyle book modeline de referans verdim. Ve aynı zamanda buraya da required true diyorum. Aynı şekilde bu yorumun kim tarafından verildiği de benim açımdan önemli, değil mi? Buna ne diyelim? Şöyle posted by şeklinde bir isim vereyim buraya da. İlla buraya da user ya da şuraya book şeklinde isim vermenize gerek yok. Sizin için anlamlı gelen isimleri kullanabilirsiniz. Şurada type yine object I D olacak. Bu kez referansım ne olacak peki? Referansım da kullanıcı olduğu için user modeline referans vereceğim burada. Ve yine burası ne olacak? Required true olacak. Şuradaki timestamps true ne anlama geliyordu? Bizim açımızdan hemen şurada gösterelim. Bakın, şuradaki bir otomatik olarak created at ve updated at alanlarını bizim adımıza oluşturuyordu, değil mi? Geri dönelim. Tamam. Burada ne yaptık? Modelimizi oluşturduk. Şimdi frontend tarafına ilgili metodumuzu, action'ımızı oluşturmaya geçelim. Tabii backend tarafında işimiz bitmedi. Biz neredeyiz? Biz book detail nokta view'deyiz. Hemen şurayı kapatıyorum. Frontend'e geldim. Source'un içerisinde, Views'in içerisindeki book detail view'i alalım şuraya. Bakalım bizim formumuz nerede? Bizim formumuz şurada. Bakın, Enter your comment alanı. Şuradaki formdan bahsediyorum. Hemen bu formumuza ilk olarak ne ekleyeceğim? İlgili metodumuzu ekleyeceğim. Burada direkt butona vermek yerine formu submit dediğimiz için at submit diyorum. Normalde bir form submit edildiğinde tarayıcı kendini refresh eder. Bu varsayılan davranışı engellemek için ne yapıyorum? Prevent diyorum buraya. Ve metodumuzda ne olsun? Add comment şeklinde, add comment şeklinde metodumuzda verdik. İkinci olarak burada ne oluşturmam lazım?
Buraya yazılacak yorumla ilişkilenilecek v-model yazmam lazım, değil mi? Hemen buraya v-model diyorum. Bu modelımızda ne olsun? Şöyle comment content şeklinde bir isim veriyorum. Şurası comment olacak. Tamam. Bir t'yi de silelim. Bu comment content modelinin başlangıç durumunda ne olacak? Boş olacak, değil mi? Hemen geliyorum. Datanın içerisinde başlangıç olarak içeriği boş bir string olsun şöyle. Sonrasında da geliyoruz. Buraya metodumuzu yazalım. Add comment şeklinde. Tabii bu metodumuz ne olacak? Asenkron bir işlem yapacak, değil mi? O nedenle async anahtar kelimesini başına yazdım. Ve ne yapıyorum? Artık defalarca yaptığımız try catch bloğunu da açtım buraya. Burada neyi çalıştırsın? Şöyle await diyorum. Birazdan oluşturacağımız this nokta add new comment action'ını çalıştırsın. Hem burada Pinia için bir tekrar açısından bunları yine basamak basamak anlatacağım. Ne dedik? Add new comment şeklinde bir action çalıştıracak dedik, değil mi? Bakın halen bizim bu action'ımız yok. Şuradan store'a geldiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi bizim comment store diye bir yapımız halen yok. Bunu birazdan oluşturacağız. Şuradan devam edelim. Şimdi bizim yorum eklerken neye ihtiyacımız olacak demiştik? Kitaba, yorumun kendisine ve kullanıcıya. Bakın şurada geliyorum. Ne dedim? Kitaba ihtiyacım var dedim, değil mi? Hemen const book I D şeklinde bir tane değişken oluşturdum. Burada book I D'yi nereden bulabiliriz? Şimdi detail sayfasına geldiğimiz zaman şurası neydi? O kitabın I D'siydi, değil mi? Bunu demek ki şuradaki route'tan alabiliriz. Geliyorum buraya. Hatta bakın şurada daha önceden kullanmışız bunu. Şunu şöyle olduğu gibi kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Siz bu şekilde ayrı ayrı kullanmak istemezseniz ne yapacaksınız? Bir tane computed property oluşturabilirsiniz, değil mi bunun için? Ama ben şimdilik böyle bırakıyorum. İkinci olarak bana ne lazım? Yorumun kendisi. Hemen buraya ne diyelim? Const content diyorum bakın. Yorumun kendisini nerede alacağım? Artık şuradaki değişkene ben bağladım, değil mi? Şurada görmüş olduğunuz v-model yardımıyla yazılan yorumu şuradaki değişkene bağladım. O nedenle buradan da diyorum ki this nokta comment content'ten alacaksın sen içeriği. Üçüncü olarak bana ne lazım? Kullanıcı bilgisi. Hmm. Kullanıcı bilgisine nasıl ulaşacağım peki? Şimdi burada dikkat ederseniz bakalım daha önceden AuthStore'u kullanmış mıyız? Kullanmamışız. Okey. Daha güzel. AuthStore ne alaka diyebilirdik. Şimdi AuthStore'u alıyorum burada. Benim AuthStore'un içerisinde ne var? Şurada user yani kullanıcı bilgim var, değil mi? Tekrar bir hatırlatma. Kullanıcı giriş yaptığı zaman ne yapıyorduk? Biz bu kullanıcının bilgilerini alıyorduk, değil mi? Demek ki benim burada AuthStore'un içerisinde kullanıcı bilgim varmış. O AuthStore'un içerisindeki kullanıcı bilgime şuradaki state'te bulunan kullanıcı bilgisine nasıl ulaşabilirim ben? Şöyle ulaşabilirim. Hemen şurada bookstore'daki gibi şu yüz elli yedinci satırı kullanıyorum. Burada use bookstore değil de neyi import edeceğim?
Use auth store'u import edeceğim, değil mi? Tabi bu bookstore J S'in içerisinde değil, auth store J S'in içerisinde. Şunu import ediyorum. Sonra şurada görmüş olduğunuz state'deki bir veriye ulaşmak için ne yapıyorduk? Map state helper'ını kullanıyorduk, değil mi? Tamam, güzel. Şuradan zaten map state helper'ını önceden import etmişiz. Geliyorum computed içerisinde önceden bakın selected book şeklinde bir şeyi import etmişiz. Şurayı da şöyle kopyalıyorum. Bu kez use bookstore değil, use auth store içerisinden alacağız. Hangi state'i alacağım? User state'ini bu şekilde alacağım. Artık ben böylelikle ne yapmış oldum? Böylelikle auth store içerisindeki user bilgisine ulaşabilirim, değil mi? İşte geliyorum şöyle buna const user diye bir const oluşturalım ve this nokta user'ı bir yazdıralım. Ne geliyormuş bize? console nokta log diyorum. Şuradaki user'ı bir yazdırmak istiyorum. İçerisinde neler var? Kaydediyorum. Geldim. Bir şeyleri çatlatmışız. Hemen geliyorum şurada aşağıya. Şurada bir virgülleri mi unuttuk? Evet, şuradaki virgülü unutmuşuz. Şuradaki add comment'a karşılık gelen virgülü unutmuşuz. Kaydediyorum. Hop, hatamızdan kurtulduk. Şurayı bir temizleyelim. Şuraya böyle bir şeyler yazıyorum. Comment diyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi bize ne geldi? Şöyle bir user bilgisi geldi. Target objemizi açalım. User'ın içerisinde bir user daha varmış. Pek düzenli olmamış ama neyse. Şuradan dikkat ederseniz this nokta user nokta user nokta underscore id şeklinde ulaşabiliriz buna. Geliyorum bakın şunu user I D diyorum. This nokta user'ın içerisinde bir user daha varmış. Nokta underscore I D diyerek biz neye ulaşmış olacağız? Şuradaki user I D'ye ulaşmış olacağız. Bakalım, yazdıralım bunu. Kaydediyorum. Geldim buraya. Şurayı temizledim. Bir şeyler yazdık. Comment dedik. Görmüş olduğunuz gibi bana ne geldi? User I D geldi. User I D'yi de başarılı bir şekilde aldım. Şurayı sileyim. Şu boşluk da gitsin. Tamam, bana üç ihtiyacım olan da bilgi ne oluyor? Geliyor. Şimdi ben ne yapacağım? Bu action'a göndereceğim. Değil mi bu bilgileri? Açtım süslü parantezimi. Burada book I D'yi, sonrasında content'i ve sonrasında da user I D'yi ne yapıyorum? Action'a gönderiyorum. Ne dedim? Action'a gönderiyorum dedim, değil mi? Peki buna birazdan oluşturacağım şu action'ı this üzerinden ulaşmak için ne yapmam lazım? Map Actions Helper'ını kullanmam lazım, değil mi? Geliyorum. Şöyle Map Actions'ı da alalım Pinia'dan ve şurada Methods'ın en üstüne bu Actions'ı spread edelim önce. Map Actions'ı aldım. Hangi store'u kullanacağım? Comment store'u kullanacağım, oluşturacağım. Aynı isimlerle. O nedenle buraya Use Comment Store'u alıyorum. Use Comment Store'un içerisinden hangi action'ı kullanacağım? Şurada görmüş olduğunuz Add New Comment action'ını kullanacağım, değil mi? Tamam. Şuradaki virgülümüzde ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Buradaki store'u da hemen şuradakiler gibi import edeyim. Use Comment Store dedik ve neyin içerisinden gelecek bu? Comment Store'un içerisinden gelecek. Tamam. Şöyle bir bakayım. Her şeyimiz okey gibi. Ne eksik aslında? E şurada görmüş olduğunuz use comment store fonksiyonuyla comment store dosyasının kendisi eksik, değil mi? Hemen geliyorum bakın. Stores'un içerisinde yeni bir dosya oluşturuyorum. Comment store nokta J S diyorum buna. Hemen şurada user store'a gelelim. Şu user store'u olduğu gibi kopyalayayım. Ctrl C dedik. Ctrl V ile yapıştırdık. User store değil, use comment store olacak buraya. Şurada identifier olarak comment store şeklinde yazıyorum. Şuradaki action'ımızı bir silelim. Sonracığıma şurada bookstore'dan gelip şuradaki state'i de kopyalıyorum. Kopyala yapıştırmacılık. Geldim şu actions'ın üzerinde yapıştırdım. Burada benim için ne gerekecek state'te? Şimdilik yorumların olduğu bir alan. O nedenle başlangıç olarak comments, yani yorumları boş bir array şeklinde oluşturdum. Yapımız böyle. Şimdi neyi yazacağım peki? İlgili action'ı yazacağım, değil mi? Action'ımızın adı neydi? Şurada görmüş olduğunuz add new comment'ti. Hemen Ctrl C ile kopyaladım. Async anahtar kelimemi yazıyorum. Action'ımın ismini yazıyorum. Zaten daha önceden belirlediğim. Şimdi bu action'ı alacak? Bir tane parametre alacak, değil mi? Şuradan frontend tarafından gönderdiğimiz şunları alacak. O nedenle geliyorum burada parametre olarak new comment diyorum burada. Açtım fonksiyon süslü parantezlerimi. Try catch'i de yerleştirdim. Hemen bookstore'dan şöyle bir response kopyalayalım. Get değil de post yapmamış mıyız? Ha, şöyle bir post response'umuzu alıyorum. Getiriyorum. Şurada try'in içerisine yerleştiriyorum. Biz hangi endpoint'e gideceğiz? A P I V bir books değil, yorumlar için yeni bir endpoint oluşturalım. Buraya books değil de ne yazıyorum? Comments yazıyorum. Ve neyi göndereceğim ben burada? New comment'i göndereceğim. Sonrasında bu işlemimiz başarılı olduğu zaman ne olacak? Oluşturulan yorumu şuradaki comments array'ime push edeceğim, değil mi? This nokta comments nokta push, neyi push edeceğim? Response'un içerisindeki datanın içerisindeki comment diye bir şey göndeririz oradan. Comment'i ne yapacağım? Array'e push edeceğim. Hata durumunda ne yapıyor, ne yapıyorduk? Fırlatıyorduk bir şeyler. Neyi fırlatıyorduk? Unuttum ya. Hah.
Şöyle alıp kopyalıyorum bakın. Error response datayı da frontend'de ne yapıyormuşuz? Frontend'de şöyle fırlatıyormuşuz. Tamam, ne yaptım şimdi? İlgili backend'e istek atacak action'ı da oluşturdum. Hadi şimdi backend tarafına dönelim tekrar. Backend'ı açıyorum. Önce neye gidiyorum? Server nokta J S'e gidiyorum. Server nokta J S gel şuraya. Şurayı kapattık. Server nokta J S'te ne oluşturacağım önce? Endpoint'i oluşturacağım, değil mi? Bakın, A P I v bir slash comments'e gidiyor. Hemen geliyorum. A P I v bir slash comments'e gitsin. Bunu ne? Hangi route dosyası yönlendirsin? Comment nokta route dosyası yönlendirsin. O route dosyasını nerede oluşturacağız? Routes'un içerisinde olacağız, oluşturacağız, değil mi? Hemen ne diyorum buraya? Comment route nereden gelecek dedik? Birazdan oluşturacağımız comment route nokta J S'ten gelecek. Geldim. Şimdi ne yapacağız? Bakın, hata veriyor zaten. Ne yapacağız? Şuradaki comment route'u oluşturacağız, değil mi? Routes'un içerisine geldim. O comment route nokta J S diyorum burada. Ne yapıyorum dikkat ederseniz? Aslında hep aynı işlemleri yapıyorum, değil mi? Dikkat. O nedenle işimiz ne? Kopyala yapıştırmacılık. Hemen geliyorum bakın. User route'u şöyle alıp olduğu gibi kopyalıyorum. Comment route'un içerisine ne yapıyorum? Yapıştırdım. Neleri değiştireceğim ben? Bir kere bu işlemleri comment controller üzerinden yapacağım, değil mi? Comment controller dosyasını oluşturacağım. Geliyorum buraya, comment controller'ı oluşturacağım. Nerede oluşturacağım? Controllers'ın içerisinde command controller nokta J S olarak oluşturacağım. Middleware'imiz kalsın. Şuradaki route ne? Store içerisinden A P I v bir slash comments'e gidiyoruz, değil mi? O nedenle burada herhangi bir şey yapmama gerek yok. Şuradaki router'ım slash olacak. Put metodu değil, post olacak. Yine authenticate user ve authenticate user middleware'ını kullanacağım. Çünkü yorum yapmak için de kullanıcının giriş yapmış, otantike olmuş bir kullanıcı olması gerek. Ve bu da ne yapacak? Comment controller içerisinde bir tane metot yazacağız. O metodun ismi ne olsun? Create a comment olsun onun da. Route'la da işimiz bitti. Hata almaya devam ediyoruz. Neden? Çünkü bizim comment controller'ımız yok. Hemen geliyorum controller'a. Hop, comment controller nokta J S şeklinde bir dosya oluşturdum. Bu controller'ı şöyle bir alalım mı? Haydi, birçok şey sileceğiz ama alalım şunu. Geldim, comment controller'a yapıştırdım. Delete git. Ne var bizim? Update sen de git. Sonracığıma create a book sen kal. Get a book sen de git. Get books by uploader git. Kendin yazsaydım daha kolay olacaktı ya. Şuradaki ile importlar da gitsin. Burada hangi modeli kullanacağım? Comment modelini kullanacağım, değil mi? Import comment nereden? Models'ın içerisindeki comment nokta J S'i import edeceğiz. Sonracığıma şurada try catch'inde şöyle içini bir temizleyelim ya, artık onu da kendimiz yazalırız.
Create a book değil. Ne olacak buradaki metodumuz? Create a comment olacak. Buradan da geliyorum. Şimdilik yalnızca bu metodu export edeceğiz. Kaydedelim. Şurada check validations falan görmüyor. Şöyle catch'in de içini bir silelim. Kaydediyorum. E neye kızıyorsun sen? Comment controller'ı bulamıyorum diyor. Neden? Kesin ismini yanlış yazdık. Comment cont'u hemen tabii işte bu kadar kopyalama yapıştırmacılığında bu hatası olur. Comment controller diyorum buradan. Required tour yazmışız. Oho, hiç söylemiyorsunuz. Şurası tour değil, true olacak. Bunu da kaydettik. Oh, hatalarımızdan kurtulduk. Şurayı küçültelim. Comment controller'a gelelim. Create a comment. Şimdi bunun içerisine önce neyi alacağız? Body'den gelecek olan bilgilerimizi alacağız, değil mi? Body'nin içerisinde ne vardı? Bookstore'da Actions'ta böyle new comment olarak gönderiyormuşuz. Ancak frontend'e bakarsak şöyle görmüş olduğunuz gibi book I D, content ve user I D geliyor. O nedenle comment controller içerisinde diyorum ki const süslü parantez içerisinde object destructuring yapıyorum burada. Book I D'yi, content'i ve user I D'yi alacaksın. Nereden alacaksın? Request body'den bunları alacaksın. Şuradaki isimlerle şuradaki isimler bakın aynı olması gerekiyor. Şuradaki isimlerin aynı olması gerekiyor ki direkt bunu ne yapalım? Body'nin içerisinden bu şekilde alabilelim. Tamam, bu bilgileri hesapta aldık diyelim. Ne oluşturacağım? Const new comment şeklinde bir değişken oluşturacağım. Bu değişken ne yapacak? Await bir tane yorum oluşturacak, değil mi? Await comment nokta create metodunun içerisine şuradaki bilgileri göndereceğim. Ama nasıl göndereceğim? Açtım süslü parantezimi. Burada book I D, content ve user I D'yi gönderiyorum. Bunları direkt alt alta yazıp gönderemem, değil mi? Neden gönderemem? Comment'in içerisinde bunlar ne? Content, book, posted by şeklinde. O nedenle geliyorum. Content'i content şeklinde göndereceğim. Burayı yalnızca content olarak da yazabilirdim. Book'a neyi göndereceğim? Şuradaki book I D'yi göndereceğim. Sonracığıma model'daki posted by'a ne göndereceğim? Posted by'a da şuradaki book I D'yi göndereceğim. Bunları burada aslında daha tutarlı bir isim şekilde verebilirdik ama en azından böyle farklı değişken isimlerinde de create metotlu verimizi nasıl göndereceğimizi görmüş olduk. Sonra da burada ne yapmam lazım? Bu cevabı return etmem, dönmem lazım, değil mi? Return diyorum. Res nokta status ne olacak? Oluşturduğumuz için status kodumuz iki yüz bir oluşturucu olacak ve göndereceğimiz JSON parametresi de ne diyelim burada? Açtık süslü parantezimizi. Bak, JSON yazmış. JSON olacak bu. Message olarak ne diyelim? Kesin book controller'da bir şey vardır. Ne demişiz? Geliyorum, geliyorum. Create a book içerisinde book created successfully <laughs> demişiz. Şunu kopyalamak için o kadar şey yaptım var ya. Geliyorum buraya. Message'ı yapıştırıyorum. Bak, orada da bir tırnak işareti fazla oldu. Book değil, comment created successfully ve neyi göndereceğim burada? Comment olarak şurada oluşturduğum new comment'i göndereceğim. Tabii bunu bu şekilde oluşturursam nereye gönderiyor? Göndermez tabii. Şöyle objenin içerisinde göndereceğim. Şuradaki T'yi sileceğim. Burada çok fazla typo hatası yaptım ama şey şeklinde düşünün arkadaşlar. Sonuçta on saatlik bir mesaiden sonra bu çalışmaları yapıyorum. Ufak tefek hataları hoş görmenizi rica edeceğim. Tamam, hoş görün ama şunu da belirteyim. Burada comment olarak gönderiyorum bakın. Bununla burada action içerisindeki şu comment aynı olması lazım. Direkt response data backend tarafında göndereceğim. Şu objeye denk geliyor. Bunu doğru şuradaki comment'i görebilmesi için buradaki comment de şuradaki comment'in aynı olması lazım. Tamam. Bakalım çalışacak mı? Tekte çalışırsa çok şaşırırım. Buraya ne diyelim? Şöyle yeni bir comment yazayım. Yollayalım bakalım. Ne oldu? Hatalar geldi. Şimdi işin yoksa bu. Şuraya bakalım ne diyormuş bu. Açalım. Importing non-existent model şeklinde bir şeyler söylüyor. Hmm. Book detail'de yanlış mı import ettik yine? Use comment store from comment store nokta J S. Tamam. Bunun en kolay şöyle yaparız arkadaşlar. Önce geliyorum comment store'un içerisinde şurada try'ın üzerinde console nokta log diyorum. New comment'i bir yazdırayım buraya. Buraya gelelim, geliyor mu onu bir görüyorum. Şöyle new comment'i ne yaptık? Bu şekilde yazdırdık. Sonra backend'de server nokta J S'e gelelim. Comment route, comment route nokta J S. Controller'ın başına geliyorum. Bakın şurada gördünüz mü? Şurada user I D'yi bu şekilde göndermemişiz. Rezillik. Neyse. Kaydedelim. Şuraya da geliyorum. console nokta log diyorum. Şurada content'i bir backend'e yazdıralım. Bakalım buraya da doğru geliyor mu? Kaydediyorum burayı. Geldim. Şurayı bir refresh ediyorum. Konsola geri dönüyorum. Burada farklı hatalar var. Ha, bu hatanın gelmesi de güzel oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Backend tarafında veri tabanı bir şey yaptı. Hayır, books diyorum. Refresh ediyorum burayı. Heh. Bazen bu şekilde hatalar geliyor arkadaşlar. Bir yerlerde takılıyor muhtemelen. Neresi olduğunu tam bilmiyorum. O nedenle o hatalar geldiğinde sayfayı bir yenileyin. Şimdi gelelim yine bir sayfamıza. Şuraya yeni bir yorum yazıyorum.
Comment diyorum. New comment'i yazdırdı buraya. Bakın, başka bir hata da gelmedi. Gelelim backend tarafında ne oldu? Backend tarafındaki şeyi yazdırmadı. Veri tabanına geliyorum. Şurayı da bir refresh edelim. Şuradaki ilgili dokümanım, ilgili collection oluştu mu? Ona bakacağım. Şurası değil. Bootstrap P R. Heh. Görmüş olduğunuz gibi comment'im geldi arkadaşlar. Başarılı bir şekilde ne yapmış oldum? Yorumumu almış oldum. Geri dönelim. Şurada, heh, şurada da bakın content'im de yeni bir yorum şeklinde şurayı da başarılı bir şekilde ne yapmış olduk? Görmüş olduk. Başarılı bir şekilde ne yaptık? Dikkat ederseniz yeni bir model oluşturduk. Sonrasında frontend tarafında ilgili isteğimizi attık. Ne yardımıyla attık? Comment Store'da oluşturduğumuz yeni bir action yardımıyla yaptık ve şurada görmüş olduğunuz verimizi başarılı bir şekilde veri tabanına yerleştirmiş olduk. Burada bitirelim bugünlük. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere.